Falastra'dan herkese merhaba. yirmi bir Aralık haftası burçlarla kahve falını yorumlayacağım. Şimdi sıra Başak Burçların kahve falında. Evet sevgili Başaklar, bakalım. Kahveniz bize neler diyor? Oh oh oh, çok böyle değişik bir enerjisi olan bir kahve falı bu arada. Hmm, şimdi öncelikle sevgili Başaklar, eğer bu hafta mideleriniz hep çıkmış, eğer e, ben diyete başlamak istiyorum, zayıflamak istiyorum diyen e, Başak Burçları varsa bu hafta başlasın. Çok ciddi anlamda bir kalıcı etkilerini görecekler açıkçası söylemek gerekirse. Çok böyle e, güzel görüyorum, böyle mideleri çıkmış her yerde. Zayıflayacaklar açıkçası eğer isterlerse gerçekten. E, bu hafta başlayabilirler diyetlerine. Evet. Onun yanı sıra ikili ilişkilerde sevgilisi olan Başaklar özellikle, e, özellikle de Başak kadınları, eğer e, eşim benimle ilgili değil ya da partnerim benimle ilgili değil diyorlarsa partneriyle alakalı bir takım sıkıntıların aslında o insanın sıkıntıları olduğunu öğrenebilirler. Bir takım gizlilik, gizli şeyler ortaya çıkabilir ama lütfen bunu yanlış anlamayın. E, karşı tarafın parasal özellikle krizleri olabilir. Bu yüzden sizi ikinci plana atmış olabilirler. E, bunları öğrenebilirsiniz açıkçası. Destek vermeniz gerektiğini söylüyor kahve falı sizlere. Evet bakalım devam ediyoruz. Onun dışında e, partneri olmayan Başak Burçları e, gizli ilişkilere, gizli aşklara ya da platonik aşklara çekilebilirler. Lütfen e, dikkat etsinler. <laughs> Ama böyle değişik, dediğim gibi değişik enerjisi var e, bu kahve falının ama böyle bir gizli yasak aşklar olabilir açıkça söylemek gerekirse. Çok da böyle güzel gördüm. Biraz tutkulu bir fal açıkçası. Evet bakalım. E harfleri, E'ler her yerde. E harflerinden bir takım insanlarla tanışabilirler. E, ya da partneri olabilir dediğim gibi vesaire. E harflerine lütfen dikkat etsinler. Evet ve üçler, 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 her yerde üçler. E, parayla alakalı da bir takım e, şeyler yaşayabilirler bu arada. Üçlü rakamlara dikkat etsinler ama e, bu hafta evet gizli ilişkilere çekilme var kesinlikle ve özellikle de bence diyet yapmak isteyenler de başlayabilir. Evet, bir konu hakkında da bu arada çok ciddi anlamda hani bir şeyi ortaya çıkarmak için resmen kürek çekiyorlar. E, o konuda da bence başarılı olacaklar bir amaca ulaşacak, ulaşmak istiyorlarsa eğer sevgili Başaklar. Evet, bakalım haneleri bize ne diyor?
Fallarında neler var? Oo, evet. Sevgili Başaklar. Gerçekten dediğim gibi bir takım böyle biri yani ilişkisel anlamda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bir aşk gelebilir. E, resmen bir kadın bir erkek görüyorum birbirine sarılan. Evet, e, sevgili Başak Burçlarına kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman D M'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.